P J Games'ten selam arkadaşlar. Ben Robot Wilson.
Aa, arkadaşlar P J Games herkese. Wilson amca.
Ben robot oldum.
Aa, ne robotu, sen bozuksun ya. Ne robotu? Biz... Ana burası nasıl bir yer? Hii, arabanın haline bak. Ulan nasıl bir... Lan ne olmuş abi, rüya mı kabus? Lan neredeyim ben? Hii.
Sen bana yardım et.
Sana yardım edeyim. Wilson amca sen...
Bana. Aa, olmaz.
Al sana, al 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 bunları al.
Yardım.
Wilson amca sen bu... Ya sen gerçek misin ya? Sen robot musun, gerçek misin? Abi Wilson amca bozulmuş ya. <laughs> Oha. Evet. Ben buradan nasıl çıkacağım? Buradan mı çıkış abi? Abi ben bu kabustan uyanmak istiyorum. Kırmızı anahtar lazım bana. Buna, abi tablolara bak, iç içe girmiş. Burası nasıl bir boyut abi? Çok değişik bir boyuttayız şu anda. Hayda. Abi normal hayata dönmek istiyorum ben. Burası çok garip bir dünya. Uzayda mıyım? Neredeyim ben ya? Şu kapıdan girmem lazım abi. Şu kırmızı anahtarı bulmam lazım. Ana Wilson robota mı sorsam ne yapsam? Banyoda var mı? Kırmızı anahtar neredesin? Ha, şu feneri alayım abi. Vay be. Abi her geçen gün var ya.
Eh, geldin mi?
Değişik. He biz. Şu kırmızı anahtar nerede onu söyle.
Kurtardın mı? Yukarı bak, yukarı bak, bak bak.
Oha. Yukarı bakma. Niye aklıma gelmedi ki? Ya robot robot mudur? Bozuk mudur? Wilson amca mıdır? Ne- Abi ben çözemedim. Ben abi ben ben anlamam abi. Ben buradan giderim. Ben hemen gideyim abi buradan. Hemen gideyim. Hemen kırmızı anahtarı hemen hemen açayım orayı, ben buradan gideyim. Abi bu nedir ya? Bir kere normal bir şey olsun ya. Normal bir macera istiyorum ya. Bu nedir ya? Evet açıyorum, ben gidiyorum abi buradan. Ben açıyorum ve gidiyorum buradan. Evet. Evet nereye gidiyor burası? Neresi abi burası? Aa burada bir kol var. Açıyorum. Evet açtım. Hii! Ana evet mahalleme geldim. Yalnız burası hiç normal değil ha şu anda. Evin kapısı kilitli. Ya bu çok... Wilson amca bakalım normal mi? Oha arabanın... Araba evden büyük neredeyse ha. Aa arabanın büyüklüğüne bak. Yoksa abi bunlar ne? Abi şurada garip garip şey. Hii, lan bunlar ne? Hayda. Abi heykel mi onlar? Hii, lan şu bildiğimiz örümcek adam değil mi ya? Bir şey zorluyor şu anda. Aha pijamalı Wilson amca. O ne? Tatil, tatilde Wilson amca. Örümcek adam da şu an karga adam. Abi ben kabustayım kesin ya. Oha. Örümcek... Hii, aa, robot.
Oo, gel bakayım buraya.
Hayda deminki robot Wilson amca değil mi bu? Abi ne oluyor ya? Ha Wilson amca bizim P J Games yine şeyimizi giymiş, kıyafetimizi giymiş, çok güzel. Wilson amca olanları bir anlat bana, ben seni robot olarak gördüm. Kabus mu rüya mıydı? Söyle.
Robot muydum?
Evet robottun sen bildiğin ya. Kolların falan bozuktu böyle vızık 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 oluyordu.
Aa!
Evet deminden öyleydi. Ne yaptın sen? Al bunu.
Ah, neyi kafama atıyorsun ya?
Ya bir dinle, bir cevap ver. Ya ben deminden neredeydim? Sen de aynı yerdeydik ya. Aynı rüyayı mı gördük? Nedir ya?
Hatırlamıyorum.
Hayda. Nasıl anlatacağım ben şimdi bunu ya Wilson amcaya? Wilson amca bak durum şöyle. Bak bir değişik bir şey dedik uzayda.
Dur dur.
Uzayda mıydık?
Bir şey hatırladım.
Neredeydik? Hii, ne yaptın ya?
Dur dedim sana, sen durmadın.
Aha Wilson amcanın abi bir vuruşta beni sokak lambasının üstüne çıkardı. Hii, abi ne oluyor ya?
Robot gibi sesler çıkartmaya başladım ben. Acaba dediğin doğru mu? Gidiyorum ben eve ya.
Abi ben bu işi çözemedim ya. Ayda. Zaten koşması da bir farklı ha.
Ee,
Bu bizim bildiğimiz Wilson amca koşması falan değil. Hayda şuna bak ya. Ya örümcek adam abi bir şeyi zorluyorlar. Buraya girmeye çalışıyorlar galiba. Ya çözebilen var mı arkadaşlar? Ben herkes fikrini mutlaka yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu durumu çözebilen var mı? Önce robota benzeyen bozulmuş bir Wilson amcayla karşılaştık. Oradan kurtulduk. Geldik buraya. Abi devasa e, örümcek adam bilmem ne falan filan ben çözemedim abi. Aha. Aha aynı kapı burada da var. O zaman buraya girmem lazım. Abi normal hayata dönmek istiyorum. Buradan geçmem lazım. Şu an nerede? Nerede? Wilson amca nerede? Aha burada.
aa,
Evet normal bir...
İçeri girdin he?
Wilson amca ne biçim koşuyorsun? Kendine gel ya. Sen öyle koşmazsın ya. Gel al bunu.
Ben Wilson'ım.
Al.
Sen kimsin?
Ne demek kimsin? Ben efsane oyuncu. Hatırlamadın mı?
Efsane robot mu?
Hayda haf hafızası gitmiş bunun.
Aa! Aa robot!
Lan robot sensin sendin zaten.
Yağ vereceğim sana.
Oha adam robot oldu. Beni robot zannediyor ya. Abi benim bu dünyadan da kurtulmam. Abi ben normal hayatıma dönmek istiyorum. Ne olur ya lütfen normal hayatıma dönmek istiyorum ya. Her şey bir garip burada. Evet ne yapacağız abi, üst kata mı çıkalım? Ne yapalım? Evet üst kata çıkalım abi. Hemen hemen hemen. Evet şuradan çıkalım abi. Evet. Evet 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 evet. Çok güzel. Allah'tan buraya çıkmıyor ha. Aa şunu da kapının önüne arkasına koyalım. Güzel. <laughs> Giremiyor şimdi Wilson amca içeri. Aa Wilson amca falan da demek istemiyorum ya. Wilson amca falan değil. Anam arkadan başka bir yerden geliyor. Kapıyı zorluyor şu anda. Açamazsın onu Wilson amca. Oha mutfakta ne var? Lan buzluğa şey koymuş adam ya. Ekmek taze olsun diye tabii. Evet başka ne var abi? Hemen şuraya her yere bakmam lazım. Kırmızı anahtar nerede hemen bulmam lazım. Oo yeni yeni eşyalar almış kendine Wilson amca. Vallahi burası gerçek bir... Bence var ya şu an boyut boyutlar arası bir yolculuk yaptım. Bir şey yaptım kesin ya. Kesin bir yanlış bir şey yaptım.
Eve giremiyorum. Kapıyı aç.
Kapıyı mı açayım? Ben kapıcı mıyım ya? Bana ne? Kendi kapını kendin aç ya.
Kapı açıl.
Kapı açıl deyince açılıyor mu acaba? Merak ettim. Abi burada hiçbir şey yok ya. Şu an nerede abi? Kapı açıl falan diyor. Nerede ki şu anda? Evet şu tabloları hemen indirmem lazım aşağıya. Kırmızı anahtar kesin buralarda bir yerde. Oo bu ne? Do- bin dokuz yüz doksan dört mü? bin dokuz yüz doksan dört mü? Lan iki bin yirmideydik biz. Abi eşyaların eskiliğinden anlamam lazımdı. bin dokuz yüz doksan dört yılına ışınlanmışız. Hayır.
Aa!
Abi nasıl girdi oraya ya o?
Hayda. Evet şu kapıdan. Abi hemen girelim içeri. Üst kata çıkmam lazım. Evet şuradan çıkamıyor muyum ya? Evet çıkabilmem lazımdı. Anam içeride o.
Aha! Biri var burada. Efsane robotmuş.
Abi bu beni tanımıyor ya. Çünkü bin dokuz yüz doksan dört yılındayız. Beni tanımıyor.
Efsane robot gel bakayım.
Efsane robot değil, dur. Olamaz ya. Evet şu gitsin abi. Arka tarafa gitsin. O arka taraftaki şeylerden de korkmuyor ya. Onları görmüyor galiba o. Sadece ben mi görüyorum acaba? Evet abi şu camı kırmam lazım. Çünkü kapının arkasına koltuk koyduk ya. Kendimi, kendi tuzağıma kendim düştüm ya. Şu koltuğu şuradan çekeyim abi. Şuraya atayım onu. Heh at abi şuraya. Takılsın oraya. Hii, lan geliyor la la geliyor la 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 la. Takıldım kaldım şuraya. Heh, oh yatağın altına saklan.
Oo, robotlar çıkacak demişlerdi. Demek ki doğruymuş.
Oha bin dokuz yüz doksan dört yılında robotlardan bahsediyorlar acaba. Robotlar çıkacak ne? Şunları kapı. Aa burada. Aa.
Aha yakaladım.
Hayda. Ne?
Efsane robotu yakala...
Al.
Aa, yakalamıştım ben ya.
Ee, ne oldu? bin dokuz yüz doksan dört yılı bile olsa efsane oyuncu efsane oyuncudur. Değişmez. Evet arkadaşlar. Oo bir ara bak bak Wilson amca üzerindeki kıyafeti görüyor musun? Bak kendin giymişsin bak. P J Games. Ben
Bak. Bu elimdeki de
ne?
robot fener.
Robot fener ne ya?
Pille çalışıyor.
Bence var ya o pille çalışıyor ama sen şu an beynin çalışmıyor Wilson amca. Aa buraları açmam lazım benim ya. Ne yapacağım? Aa kaçmam lazım.
Açamayacaksın.
Sıkıştım ya. Eh, abi hemen hemen geçmem lazım. Şuradan çıkmam lazım. Hadi lan lan çıksana be. İşte bu. Tamam. Anam o evde.
Gel gel, tuvalet var burada, gel.
Tuvalet mi? Lan ben tuvaletim var demedim ki. Ha.
Sıkıştım dedin ya, gel içeri gel.
He. Espri de yapıyor.
Gel gel, sıkıştıysan gel.
Ya zil çalıyorum, açsana Wilson amca.
Açamıyorum, çekil elimden.
Ya sen çekil. Ben içeri girmem lazım. Benim bu, bu bin dokuz yüz doksan dört yılında kurtulmam lazım. Ya çeksene şuradan. Bak zil çalarım bak ha.
Dalga geçiyorlar ya.
Evet. Hayda. Ha.
Kimsin bakayım?
Ana. Lan lan iki dakika önce konuştuk. Tanımadı beni ya. Gel gel tanıyacaksın şimdi beni gel. Bak. Kapının arkasına saklanıyor ya bak. Bak çocuk gibi kapının arkasına saklanıyor ya.
Ha?
Ulan bildiğin bebek ya. Kapının arkasına bana numara yapıyor ya. C yapıyor bana. Abi şunu kırayım biraz kafa karıştırayım. Biraz taktik kullanmam lazım abi. Evet. Bütün taktiklerimi kullanacağım abi. Abi neyi zorluyorsun bunlar ya? Hayda. Evet. Hemen abi üst kata çıkıyoruz abi. Hemen üst kata çıkıyoruz. Bu... Heh. Buralara bakmamıştık abi. Yok. Yok bir şey.
Alo? Burada uzaylı var.
Uzaylı sensin sen.
Efsane robotum diyor. Gelin.
Efsane robot ya. <laughs> Ya sen var ya İnsan şu an ben sana var ya anlatmaya başlasam ben sana yirmi beş yılı anlatmam lazım ya. bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin yirmiye yirmi altı yıl neredeyse ya. Ben nasıl anlatacağım o kadar yılı sana ya? Özet geçsem o bile yıllar sürer. O yüzden abi hemen şuraya bak. Aha, araba anahtarı. Güzel. Ne yapacağım ben araba anahtarı? Da... Ana burayı kim söktü?
Ben yapmadım bunu. Yoksa gelecekte mi ben yaptım bunu? Yoksa geçmişte mi? Aha kırmızı anahtar da burada. Abi ya ne oluyor ya? Ya önemli değil ya. Ben kırmızı anahtarı buldum ya abi. Hiç önemli değil. Ama arabanın bagajında ne var çok merak ediyorum şu anda. Evet hemen arabaya doğru koşmam lazım. Anam. Al koltuğunu.
Aha!
Anam koltuğumu yakaladı, benim yakaladı. Anam. Aha. Boş ver şimdi abi. Hemen arabanın bagajını açmamız lazım. Çıkmam lazım abi. Araba dev gibi ya. Şuraya bak. Heh açtım abi. Evet. Ne var burada? Hiçbir şey yok ki. Kapatayım abi. Allah altında kaldım. Yo üstüne çıktım. Bu ne abi? Çok ilginç. Bir saniye şunu kapağını şimdi yukarı çıkamıyorum. Şimdi kapağı kapat abi. Şu kapağı açılırken şu şuraya atlayacağım şimdi. Hop atla abi, çok güzel, harika. Oo arabanın en tepesine çıkacağım şimdi. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum. Evet çıkmam lazım abi. Heh çıktım. Ana şu an Wilson amca yakınlarda. Aha elektrik süpürgesi beni çekiyor.
Oo!
Oha nereden yakaladı ya?
doksan model süpürgem bozulmuş ya.
Al o zaman sana. Al sana doksan model çöp. Anam hissetmedi bile. Ben seninle uğraşacağım şimdi Wilson amca gel. Gel şunları bana açıklasana, şu arkandaki şeyleri açıkla bana. Ne onlar?
Ne?
Anam görmüyor mu yoksa? Lan Wilson amca şu arkadaki dev şeyleri görmüyor musun? Bak örümcek adam var bilmem ne var orada, görmedin mi onları?
Onlar uzaylı. İçeri girmeye çalışıyorlar.
Uzaylı içeri girmeye çalışıyorlar. Mantıklı. Bence mantıklı abi. Evet.
Sen de bir uzaylısın, içeri girmişsin ama.
Al o zaman sana. Kim kim uzaylı?
Gel buraya uzaylı.
Kim uzaylıyım şimdi görürsün sen. Ben dünyalıyım. Dünyalı. iki bin yirmiden geliyorum ben. Gelecekten geliyorum Wilson amca al bunu.
Dalga geçme, öyle bir şey yok.
Lan ne demek öyle bir şey yok ya. Ya ben sana nasıl anlatacağım bunu? Arkadaşlar şu gerçeği anlatın şu Wilson amcaya ya. Ben anlatamıyorum. Dilim dönmüyor ya. Nasıl anlatacağım? İnanmıyor ki hiçbir şey. Evet. Şimdi o zaman ne yapacağız abi?
Allah Allah.
Ayda. Buraya şey kurmuş ya. Kırmızı anahtarı kullanayım bari dur. Dur bakalım gel gel gel. Gel Wilson amca gel.
Benim gibi bir insana kafayı mı yedirteceğim?
Kafayı yeme al bunu ye.
Ben doksan dört yılındayım. Benim adım Wilson.
Doğru tamam buna bir şey demiyoruz Wilson'sın sen. Ben de efsane oyuncuyum hatırlamadın mı ya? Bak yıllardır seninle beraber aynı oyun oynuyoruz ya gel.
Benim P J Games kanalım var.
<laughs> Senin P J Games kanalın var. Abi duydunuz mu? Abi herkes duydu değil mi? Benim diyor P J Games kanalı benim diyor. Gel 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 neymiş kiminmiş göster gel gel.
Benim bak kıyafetim bile var.
Wilson amca onu ben giydiririm sana ya. Abi nasıl anlatacağım ben şimdi bunu buna? Hayda. Benim diyor ya. Sen gel gel bu kapıdan gireme de kesin ama şu an camdan falan girer. Abi ben şurayı açayım mı? Dur nereye çıktım ya? Bir saniye dur şurayı açmam lazım evet. Evet abi. Bakalım. Aha beyaz bir ışık var. Acaba gerçekten gerçek hayatıma dönebilecek miyim? Çok merak ediyorum ama korkuyorum abi şu an. Önce kutuyu atayım. O da geçmedi. Abi çok merak ediyorum. Gerçekten beni şimdi başka bir yere göndermesin. Dinozorları zamanla göndermesin ya. Emin değilim abi. Girsem mi girmesem mi? Hiç emin değilim ya. Uf, hayda. Wilson amcaya mı sorsam ne yapacağım? Wilson amca neredesin?
Ya cam kırıyorum, gel buraya gel. Camını kırıyorum, hala yoksun ortalıkta.
Gel buraya.
Ya ben sana diyorum gel buraya, o bana diyor gel buraya. Wilson amca bir şey soracağım, gel buraya, Allah'ını seversen gel buraya. Ben de şunları atarım abi. Oo. Bunlara bir şey atılıyormuş. Çok kız. Aa, ben bunları atarsam bunlar çok kızar ha. Oo, örümcek adam var ya, hem de kötüsünden. Anam ayağına vurdu. Anam bana pas attı. Nasıl yaptılar bunu? Bu kim abi? Bunlar kim ya? <laughs> Şunlar abi çok acayip. Bu ne? Bu uykudan yeni kalkmış daha. Pijamalarıyla duruyor. Burayı daha açamadım. Ha, mıknatıs falan lazım abi. Mıknatıs falan nerede ki? Arkadaşlar var ya, çok sıra dışı maceranın içerisindeyiz var ya. Ben şu an var ya yorum yapamıyorum ya. Şu an ne olduğunu anlatamıyorum kimseye. Wilson amca.
Aha.
O beyaz ışık var ya. Anam. Wilson amca o beyaz ışığa gideyim mi gitmeyeyim mi ya? Anam nereye geldim ben? Anam beyaz ışıktan mı geçtim, ne oldu? Yine bir şeyler oldu. Aa, lan ne oluyor? Aa, lan bu ben değil mi? Şşş, oğlum Nick. Lan sen ben ben sen ben ben ben. Aa, ne oluyor ya? Ben nasıl geldim buraya ya? Şş, alo oğlum bir kıpırda lan, bir şeyler söyle. Burnunu çekerim bak. Burnuna bak ya. Oğlum sen Pinokyo musun? Yalan mı söylüyorsun? Ayda abi şu an kendimle baş başayım. Kaldım burada ya. Evet arkadaşlar çok sıra dışı macera oldu ya. Vallahi var ya, ben, ben bile şaşırdım şu anda. Neyse ben buradan çıkmanın bir yolunu bulurum. Evet arkadaşlar çok acayip ya. Şş, oğlum çık kalk lan. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.